Allah bu kainatı kanunlarla bir nizam halinde yaratmıştır. İnsan başta olmak üzere bütün yarattıklarına da bu kanunlara riayet etmelerini emretmiştir. İnsan eğer Allah'ın kanunlarından yüz çevirirse küfre girmiş yahut Allah'a şirk koşmuş ve şeytanın yoluna uymuş olur. Bu günahların da en kötüsü haram kılınmış ahlaksız bir ilişki olan hayvanlarla ilişkiye girmektir. Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizleri bu iğrenç günahtan sakındırmışlardır. Allah ve Resulü bu günahı işleyenleri lanetlemiş ve işleyene had cezası uygulanmasını emretmiştir. Allah'ın sessiz kullarına bunu yapıp Allah'ın fıtratına muhalefet edenin hali nedir? Bunu yapsa yapsa insan denen günahkar varlık yapar. Peki gayrimeşru şekilde hayvanlarla ilişkiye giren kişinin hükmü nedir? Hayvana cinsel yolla yaklaşan kişinin ve onunla ahlaksızlık yapanın cezası nedir? Bu insanı küfre götüren bir günah mıdır yoksa tövbe kapısı açık olan bir günah mıdır? Bütün bunları bu videoda öğreneceğiz. Allah kainatı yaratmıştır ve her cins tür için belli özellikler, şekiller, çeşitler halk etmiştir. Bu türler kendi aralarında çoğalır, yaşar ve çoğalırlar. Ve bütün bu kainat Allah'ı tesbih eder ve onun yarattığı fıtrat üzere akıp giderler. İnsan da Allah'ın yarattığı türlerden bir türdür. İnsan Allah'ın emriyle en güzel bir şekilde yaratılmıştır. Allah kainattaki diğer canlı ve cansız varlıklar gibi insanoğluna da içinde yaşayacağı bir sistem, bu sistemde de bazı kanunlar ve kurallar koymuştur. Ayrıca insana diğerlerinden farklı olarak akıl vermiştir. Allah'ın insanoğluna yazmış olduğu şeriatte hayvanlara cinsel yolla yaklaşmak en büyük ve en çirkin günahlardan biridir. Ayet-i kerimede ister açıktan ister gizlice olsun çirkin işlere, fuhşiyata yaklaşmayınız buyurulmuştur. Hayvanlar zina eden kimse Allah tarafından lanetlenmiştir ve onun rahmetinden kovulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de bildirdiğine göre hayvanla zina eden kimse öldürülür. Zina ettiği hayvan da öldürülür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Babasına sövene lanet olsun, anasına sövene lanet olsun, Allah'tan başkasına kurban edene lanet olsun, hayvanlara yaklaşana lanet olsun, Lut kavminin işlediği günah işleyene lanet olsun. Bir başka hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın tecavüz ettiği hayvanın da o adamın evladını doğurmaması için öldürülmesi gerektiği zikredilmiştir. Tahayyül edebiliyor musun ey Müslüman? Bir adam bir hayvanla zina edecek ve o hayvan bir insan yavrusu doğuracak. Ayrıca bunu yaparak Allah'ın yaratmış olduğu fıtratı da bozmuş ve değiştirmiş olacak. Ayrıca bu iğrenç fiili yapan birisi Allah'ın huzuruna ne yüzle çıkar? İbn Kudame rahimahullah şöyle demiştir. Hayvanın öldürülmesinin sebepleri konusunda ihtilaf vardır. Bazıları hayvanın yaşamasının bu suçu hatırlatmasına yol açacağından dolayı öldürülmesini uygun bulmuşlardır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet edilir. Her kimi bir hayvana tasallut etmiş halde bulursanız hem onu hem de hayvanı öldürün. Dediler ki, ya Resulallah, hayvanın suçu ne ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Böyle böyle oldu denmesin diye. Denir ki çarpık bir yaratık doğurmasın diye veya eti yenmesin diye olabilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayvanların cinsel organlarının örtülmesini emretmemiştir. Çünkü aklı başında hiçbir insan onlara meyletmez. Bundan şehvetlenecek olan ancak kendi nefsine köle olmuş olan kişilerdir ve bu iş sahibi için büyük bir cezayı gerekli kılar. İlim ehli hayvanla cinsel münasebet yaşayan kişinin cezası konusunda ihtilafa düşmüştür. Bazıları bu kişilere zina cezası uygulanması gerektiğini savunmuştur. Diğer bazıları ise hakimin içtihatıyla karar verilecek olan bir tazir cezası verilmesi gerektiğini düşünmüşlerdir. Bazıları ise her ne olursa olsun öldürülmesi gerektiğini savunmuştur. Ancak genel kabul gören görüşe göre hayvanla cinsel münasebete giren kimseye had cezası verilmez. Tirmizi'nin ve diğerlerinin İbn Abbas'tan rivayet ettiği hadise göre tazir cezası yeterlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kim ki bir hayvanla münasebette bulunursa ona bir had cezası yoktur. Ancak İbn Kudame şöyle demiştir. İmam Ahmet bin Hanbel'den hayvanla zina eden kişi hakkında gelen hadisle bu hadis çelişkilidir. Bir hadiste ona had cezası gerekmeyeceği geçerken diğer hadiste bu işi yapan kişinin hükmünün Lut kavminin işini yapan kişi gibi olduğu geçmektedir. Ey Hasan, onun cezası zina edenin cezası gibidir demiştir. Seleme bin Abdurrahman, hem o kişi hem de hayvan öldürülür demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde kim ki bir hayvana yaklaşırsa hem onu hem de hayvanı öldürün buyurulmuştur.